What an atmosphere we've got. The fans have been here since dawn, and the stadium, the Faro Sol, is absolutely heaving.
Herkese yeniden merhaba. Williams kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
We're about to get set to set the grid for tomorrow's Grand Prix.
Bugün Meksika
It's qualifying day here in Mexico City.
Grand Prix'sinde olacağız. Son iki yarışta DNF olduk. Yarış dışı kaldık. Bugün artık güzel sonuçlar almak istiyoruz takım olarak. Aston Martin'e yaklaşmaya çalışacağız. Şimdi Q1'deyiz. İlk sektörde mor derece. S virajları güzel bir şekilde geçtik. Magnussen'den çok çok hızlıyız. Bakalım son sektörde zaman kaybetmezsek güzel bir derece yapabiliriz. Çizgiyi geçtik. 14. sıra ve bir saniye daha yavaşız lider Fernando Alonso'dan. Q2'nin sonları yaklaştı artık. Bir tur hakkımız var. Yeniden ilk sektörde mor derece yaptık. 0.2 Piastri'den daha hızlıyız. Son virajına döndük. Çizgiyi geçiyoruz. 10. sıra, bakalım elenecek miyiz? Ve 10. olarak Q3'e kalmayı başarıyoruz. 0.7 Alonso ile aramızdaki fark. Alonso Q1 ve Q2 lider tamamladı.
Okay, 1 minute remaining, just 1 minute.
Şimdi Q3 seansındayız.
355 kilometreye kadar çıktı araç. İlk sektörde yeniden mor derece. İkinci sektörde de Alonso'dan çok küçük bir farkla daha iyiyiz. Çizgiyi geçtik ve 7. olarak gördüm en son.
Qualifying wraps up now. We have our grid line up for the big race tomorrow.
Bakalım, evet 7.yiz. Alonso'nun hemen arkasında yarım saniye farkla sürekli geliştirdik derecemizi. 5 kırmızı ışık yandı ve yarış başlıyor. Yerimizi koruyarak start aldık. Şimdi hemen yanımızdan yaklaştı ancak yerimizi koruduk. İlk viraj çok önemliydi. 6. 5. sıraya kadar yükseliyoruz. Gayet güzel. Alonso ve Stroll'ün arasındayız. Alonso hemen peşimizde. 2 sıra kazanarak harika bir startla yarışa başladık.
That start was okay, now stay alert for threats around you.
Önümüzde Stroll var şimdi. İlk turu da böylece tamamlıyoruz.
DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
ERS'yi açtık. Çok rahat yaklaştık Stroll'e ve geçiyoruz. Perez'e de bir atak deniyoruz şimdi. Önde kalmayı başarıyor. Perez Stroll'den biraz direnç geldi ama 4. sırayı kapıyoruz.
Watch out for understeer in the wake of the car ahead.
Lance Stroll'den Aston Martin'leri arkamıza aldık şimdi.
Try to get past as quickly as you can.
Mor derecede geldi.
Push, push.
Çok yakınız. Ferrari sürücüsüne Leclerc'e geçmeyi başardık. Perez de geçti kendisini DRS ile. Podyum basamağına attık kendimizi. Şimdi Perez var önümüzde.
Brilliant, nice move. Keep going.
7. sıradan başladık. 3. sıraya kadar çıktık. Hızla yaklaşıyoruz Perez'e. Start finish düzlüğünde. İçeriye doğru kapandı. Biz daha da içeri girdik. Geçmeyi başardık. İkinci sıra. 5. turda ikinci sıraya yükselmiş olduk. 9. tura da giriyoruz böylece. Hızla yaklaştı yine Leclerc. 13. turdayız. Yine geliyor Leclerc. İçeriye geçti bu sefer. Önümüzde kalacak mı bakalım. Geç bir frenle dışarıdan yerimizi korumayı başardık. 20. tura girerken ilk pit stop için içerideyiz.
Okay, there seems to have been a problem removing the left rear wheel. We need to try and put that behind us, and let's finish the race as strong as possible.
Bir aksilik var arka lastikte. 4.8 saniye sürdü. Yeniden medium'ları taktık.
Okay, one stop to go.
40.
Just one stop left in this strategy.
tura doğru da sert hamurlara geçeceğiz. Magnussen yarış dışı, bir sıra kazanacağız.
Ocon pitte. Onu da geçiyoruz.
Ocon's in the pits.
17. sıra, kendi derecemizi de geliştirdik.
Yellow flag. Okay, and that's a red flag.
Russell Joe pitte derken kırmızı bayrak.
Red flag. Keep the delta and let's have you straight into the pit lane, please.
Start finish düzlüğüne çıkarken bir şeyler oldu orada. Büyük ihtimalle evet, burada araçlar ters dönmüş. Bir Mercedes gördük. Kırmızı bayrağın çıkmasına sebep oldular.
Okay. Okay. In just a moment. Stand by.
Bizim için kötü oldu. 16. sıradan başlayacağız yarışa. Russell'ın 5 saniye cezası var. Yeniden start verildi. Çok iyi bir start alamadık. Son sıraya düştük. Pit stop'un hemen ardından kırmızı bayrağın çıkması arkalarda kalmamıza sebep oldu. Aslında yarışı da daha zevkli bir hale getirdi. Şimdi ilk viraj dışarıdan 3 sıra kazandık şu anda.
Don't forget, you got more control than ever over your ERS mode, so play around with them in your MFD.
Red Bulls'lar var önümüzde. Ricciardo'ya şimdi bir atak yapıyoruz. Yarış çizgisi bizimle. Ve burada da yerimizi kesinleştirdik. 14. sıra. İlk sektörde 4 sıra kazandık.
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Hülkenberg'e çok yakınız. Düzlük sonunda atak fırsatımız olabilir. Yaklaşıyoruz. Kendimizi gösterdik ve güzel bir atakla Haas'ı geride bıraktık.
Okay, the stewards have now enabled DRS.
Sainz pitteydi.
DRS is now online.
Bir sürücü daha pitteydi. 11. sıraya kadar çıktık. Tsunoda'yı da şimdi geride bırakıyoruz. 10. sıra. Güzel yükseliyoruz. Önümüzdeki medium lastikli sürücüler bir pit stop daha yapacak. O yüzden daha da yükselme şansımız var.
Right, the gap to the teammate ahead of us, 4.8 seconds.
28. tura girdik. Gasly'ye hem DRS hem ERS ile çok hızlı bir şekilde yaklaştık. Piastri'ye de yaklaştık. İki sürücüyü birden avlıyoruz. Russell ve Hamilton var. İkisinde de medium var. Pite girecekler. İki sıra daha kazanabiliriz. Şu anda 8. sıradayız. Alonso'da sert hamurlar var.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please.
34. turdayız. Şimdi Piastri yaklaştı.
3.2 seconds.
Stadyum bölümünde sarı bayraklar var.
Yellow flag.
Ve Albon hemen önümüzde. Albon yarış dışı 7.liğe yükseliyoruz. Takımın bu DNF sorununu çözmesi lazım artık.
Okay.
Her yarış birimiz mutlaka yarış dışı kalıyoruz bu aralar. 37. turdayız. Mercedesler Alonso'yu geride bıraktı. Ancak ileride pit stopları yapması şart.
Right, keep pushing. You're gaining on the car ahead.
Yine geldi Piastri start finish düzlüğünün sonunda yerimizi korumayı başardık. Ve mekanik arıza uyarısı veriyor.
Okay, Mark here. You're causing unnecessary wear to your transmission. Try to take it easy or we're going to risk losing it.
Olacak iş değil. Üst üste 3. yarış. DNF olacağız. Araç kenara doğru çekiliyor. Gerçekten çok güzel götürdüğümüz yarışı, gerilere düşüp yeniden yükselmeyi başardığımız yarışı şanssız bir şekilde noktalıyoruz. Üst üste 3 yarış oldu. Yarış dışı kalmamız. Üstelik bugün çift araçla yarış dışı kaldık. Albon da ilk onda gidiyordu, hatta önümüzdeydi.
And in the end, there was no stopping Max Verstappen. He takes victory.
And it's always good, Crofty, to get that momentum on your side, and it's really good for your confidence as well. The more confident you are, the further that can take you.
Red Bull'da sevinç var.
The drivers are en route to the podium as we speak. What a fantastic win for the Red Bull team.
Verstappen yine kazanıyor.
They performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entirety of the race. Congratulations to everybody at the team. Weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Lando Norris, Stroll podyuma çıkan diğer isimler. Çift araçla yarış dışı kaldık. Umutlu gelmiştik. Buradan güzel puanlar toplayabilirdik. Fernando Alonso da bizi geçti. Sürücülerde Piastri, Sainz puanları eşitledi. Hamilton da geliyor arkadan. Acilen toparlanmamız lazım. Takımlarda da artık altıncılığımız kesin. Aston Martin'i zorluyorduk ancak o da yavaş yavaş suya düşüyor gibi. Önümüzdeki yarış Brezilya'da olacak. Interlagos'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Okay, all the new parts.